Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte BOĞADAN KAÇ oynayacağız. Neden BOĞADAN KAÇ oynuyoruz? Çünkü bizi bir boğa kovalıyor. Bu yüzden kaçmamız gerekiyor. Aha! Geliyor. Space'e zıplıyorduk. Space'e zıplıyoruz ama birazcık yavaşlıyoruz. Bunu arkadaşlar hem çocukluğumuzun efsane oyunları serisinde de oynayabilirdik. Bir oyun ise de oynayabilirdik. Ama ben dedim ki ayrıca oynayayım, BOĞADAN KAÇ yoksa ölürüz. Evet. Oh yeah! Allah! Ha ben şeyi unuttum. Ha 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 kaç kaç ha kaç lan. Space Cave. Space. Oh çok güzel. Efsane gidiyorum bebeğim. Space. Oh. Come bebeğim. Allah, oradan bir tane daha zıplasam efsane olacaktı. Bu oyun cidden ben seviyorum arkadaşlar. Çocukken de oynuyordum. Dedim ki şimdi oynayayım. Bunu zaten bayağı isteyen arkadaş vardı. Aram gidin lan. Oyun bayağı güzel. Hop, oraya zıplayamadım. Aa, zıpla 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 zıpla. Ha! Hop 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 hop. Son anda kaçtım. Adam yoruldu, ben son anda kaçtım. O zaman devam bebeğim. İspanya'ya geçmişiz. Sırada Fransa mı yoksa şey mi, Rusya mı, ne lan bu? Hangi ülkeydi lan bu? Şu Fransa, şu Rusya, bu ne? Bir İskandinav ülkesi galiba. Hazır olun. Hın hın. Oğlum gasıyor mu lan bu oyun? Uah! Allah, kadından kaçıyoruz. Ne biz kadından <laughs> kaçıyoruz lan? Lan ben full boğadan kaçıyoruz diye biliyordum. Uah! Oha oğlum, gözüm zor takip ediyor lan oyunu. Şu an biz Venedik gibi bir yerde miyiz lan? Her yerde şey var. Ha ha, kadın yakalayacak bizi. Manyak kadın, git buradan. <laughs> Manyak kadın. Aa, kaç kaç kaç, kadın geliyor, kaç. Kaç, hop hoba hobaley hey hey hobaley. Oo, efsane gidiyorum. Efsane gidiyorum. Her dakika space'e basarsanız, yani zıplarsanız arkadaşlar oyun olmuyor. Ha, kaç lan. Oh, sırada Germany var. Ha, bir şey yaptık arkadaşlar. Yukarıyı seçtik. İskandinav ülkelerinden gideceğiz şimdi. Kaç bebeğim. Lan Allah, oyun bozuldu. Oğlum ben az önce koşamadım ki ama. Haksızlık. Şu an neredeyiz lan biz? Kaç lan. Nere lan bura? Allah. Oyunun bug'ım var lan, bu ne? <laughs> Adam orada sıkıştı lan. Hop. Şu an Roma'da mıyız? Hop. Ya! Efsane lan bu oyun. Allah. Allah. Lan ne oluyor? Yakalanacağız lan. Za adam bug'a girdi orada. <laughs> Oyunun bug'ım varmış. Hiyeley. Oyun cidden eğlenceli, aksiyon dolu bir oyun. Buradan buraya koş. Buradan buraya. Gel lan buraya. Kazandık. Tamam, burası basitti, güzel güzel. Oğlum ben çocukken bunu hiç yenemiyordum lan. Nasıl o kadar hızlı yeniyorum lan şu an? 1 2 3 4 o. Aha, hamamcı. Kim lan bu bize hamamcı? Allah, beyaz şeylerden zıplamamız gerekiyor. Ben çözemedim oyunu. Bir dakika. Yakalama beni hamamcı bey. Hı hı. <laughs> Lan atmasanıza beni. Yakalama beni. Yakalama beni. Ha. Allah. Allah keseleyecek beni tekrar. Tekrar. Başla. Hop. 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 Hoba. Hobaley. Hobaley. Efsane gidiyoruz. Efsane gidiyorum. Efsane gidemiyorum. Allah kaç. Allah. Holey. Abi burası zor ya. Bu arada 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Deli gibi abone olun. Bugün yarın olacağız inşallah. Çok az kaldı. Hobaley. Hobaley. Holey. Hop. Hoba. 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 Hobaley. Abi bu adamlardan nasıl kaçacağım? Adam beni geri atıyor. Adam beni geri atıyor ya. Abi nasıl kaçacağız oradan? Hay! Allah gene. Lan şu iki adamı geçemiyorum. Drero. Hiya hiya hiya. İşte böyle adamı. Oba. Hiya hiya. Efsane gidiyorum. Oh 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 yeah. Oh yeah. Ya. Nasıl gel geçtim sandım ben. Dur dur çözdüm. İyi be, iyi be. Allah. Hiya hiya. Allah. Ya bırak beni bir beni bırak ya. Tüdü. Abi burası çok sıkıntı be. Hoş da bana doğru. Hiya hit. Beni yakalayamazsın bebeğim. Hoppa. Hiya. Hiya. Huy. Hoca. Hiya. Allah. Abi dur. Bu sefer yeneceğim. Hoba. Aha. Bu başlangıcı yaparsam beni kimse tutamaz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tut. Allah. Yıldızlar tutamaz. Ve uçurum gibi düşerim. Gözlerinden gözlerin beni tutamaz. Çok az kalmıştı. 100.000 abone olacağız yo. Plaketi alacağız, asacağız duvara, vuracağız masaya, plaketi asacağız yo ye. Hoba hoba hoba. Aksiyon dolu bu oyunu yenebilecek miydik? Aa gerizekalı bug'a girdi. Za XD. Hop Allah. Ba. Kia. Kia Allah. Kia. Ve Kia. Abi oyunun sonu burası değil mi ya? Aa. Boing. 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 Bu nedir lo? Ne ilginç bir oyun lan bu. Ana! Ana! Oyun çok zorlaşmış la. Ne oldu öyle orada? Allah Allah. Abiciğim.
Abi ha, ho, geliyor, geliyor manyak, geliyor, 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 geliyor. Allah. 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 Abi oyun bu kadar zor muydu bu oyun ya? Hop hop Allah. Manyak gene girdi baga. Baga girmişken kaç abi. Kaç abicim. Kaç abicim. Kaç ulan. Hıa, hıa, Allah geliyor. Geliyor manyak, geliyor, geliyor. Dur dur, alacağız bu sefer. Ya bir beni atmayın. Bir beni rahat bırakın beni ya. Beni bir atsana abi. Hop. Hop. Ha, oyun çok ilginç. Hem iki boyutlu gibi hem Allah üç boyutlu gibi. Gelme! Gelme baban gemiklerini. Oh! Son anda, son anda yakalama burada beni be. Yakalama be. Çok az kalmıştı be. Hadi yavrum, hadi hamamdan kaç. Hamamdan kaçış. Hamamdan kaçacağız. Vur, hamamdan kaçacağız. Yo ye. Oh, o şişko buradan nasıl çıkıyor? Burası yalan olmuş anasını satayım. O şişko buradan çıkamaz ki. Aa! Ha! Allah! Ya orada şişko yüzünden ben stres yapıyorum ya. Aa, uf. Hadi bu sefer olacak mı? Hadi. Hadi bu sefer olsun abi. Hadi bu sefer olsun abi. Hadi bu sefer olsun abicim. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak hissediyorum. Hadi. Hadi yavrum. Hadi bu sefer olsun abi. Bu sefer olsun mu? Oh. Oh. Of. Of. Oh be ya. Finale geldik. Haydi gari. Yeneceğim sizi lan. Aha gene boğa geliyor. Manyak boğa ama bu sefer büyümüş bu. Büyümüş, akıllanmış, biraz daha zorlaşmış bu boğa büyük ihtimal. Ha ha. Oğlum ben az önce şişko bir camıştan kaçtım. Senden mi kaçamayacağım boğa diyordum ki. <coughs> Abi ölüyor. Oh oh oh. Lan. Oy kaç. Kaç abi. Abi kaç abi. Oh, lan. Dur. Ah. Ay. Ay kaç abiciğim. Kaç. Az kal. Ha geliyor. Geliyor. Geliyor manyak herif geliyor. Manyak herif. Oy oy oy. Oğlum çok şoka girdim. Çok stres yaptım, dur. Dur alacağız bu oyunu, dur. Dur alacağız bu oyunu. Hayt. Hayt. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Allah, arenaya çıktık. Arenaya çıktık. Arenaya çıktık. Seyirciler beni izliyor. Ayakta alkışlıyor. Kazandık ulan. Yaşasın.
Ay. 5 dakika 23 saniyede kazanmışız. Tabii ki biz o kadar sürmedi bizim oynamamız. Kaç kere oynadık geçen bölümü ama kazandık. Budur. Yaşasın. Visit Sir Pamplone diyorum, ne oluyor onu deyince bir şey olmuyor. Skorları kapıştıralım arkadaşlar. Ben 5 dakika 23 saniyede bitirdim. Siz kaç saniyede bitirdiniz? Bunu yorumlara yazın. Siz de oynayın bu oyunu. BOĞADAN KAÇ, EXTREME KAÇIŞ, Süper Kaçış, bir sürü ismi var bu oyunun. Bulduğunuz zaman zaten unutmazsam açıklama kısmına linkini koyarım. Ben BOĞADAN KAÇ olarak oynadım ama. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ve hala ailemize katılmadıysanız da 100.000 abone olmamız için aynı zamanda abone olabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.